Dostlar herkese selamlar. Yeniden yeni bir piyasa değerlendirme videosu ile karşınızdayım. Bitcoin tarafı tekrardan 70 bin dolar üzerine çıktı. Peki beklenen rally geliyor mu? Yoksa buradan tekrar bir düzeltme mi göreceğiz? Nasıl pozisyonlar almalıyız? Yol haritamızı oluşturacağız. Tabii ki potansiyel altcoin'lerden de bahsetmeye devam edeceğiz. Özellikle 2024 yılı bize güzel fırsatlar sunmaya devam ediyor dostlar. Gerek kripto alanında gerekse emtialar alanında. Kripto alanında Solana alanında başlayan meme coin hype'ı biraz da olsa devam ediyor. Yine aynı şekilde yapay zeka alanı ile ilgili coinler tekrardan hareketlendi. Büyük fırsatlar bizleri bekliyor. Bu videolarda sizlere bu coinlerden, bu altcoin'lerden ve fırsat oluşturabilecek alanlardan bahsetmeye her daim devam edeceğiz. Bildiğiniz gibi her videoda iki tane aboneme kendi teknik analiz eğitim kursumu hediye ediyorum. Bu hediye etkinliğine katılmak için videoya bir tane beğeni, bir tane de yorum atmanız yeterlidir. Gelecek videoda tam işte buradan yorumların en üst kısmından kazanıp kazanmadığınızı kontrol edebilirsiniz dostlar. Videolarımız bu zamanlarda birazcık daha kripto paralarla alakalı. Tabii ki borsa ve altında konuşmaya ara ara devam edeceğiz. Ama kripto paralarla ilgili olan videolar sınırlı olacak dostlar. Burada belki de 8 aylık 1 yıllık bir fırsat alanı var. Bu fırsat alanında güzel paralar kazanmak için, güzel pozisyonlar almak için bu videolarda sizlere anlatacağım. Daha sonra ise belki de fırsatlar bittiği zaman, yani bu işin %80'i bittiği zaman kripto paralarda birazcık daha videolarımız dolar, altın ve borsa ağırlıklı olacak dostlar. O yüzden bu videoları kesinlikle kaçırmamanızı tavsiye ederim. Kanala abone olmadıysanız abone olmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Buralarda güzel fırsatlar olacak ve bu fırsatları da değerlendireceğiz dostlar. Evet, kurumsallar Bitcoin almaya devam ediyor. Bugün BlackRock 2324 Bitcoin daha satın aldı. Fidelity ise 4000 Bitcoin satın aldı. Arzı sadece 21 milyon adette sınırlı olan Bitcoin'e talep her geçen gün artıyor. Buralarda tabii ki aklınıza şu gelmesin. Sürekli piyasadan Bitcoin alınıyor. Arzı zaten sınırlı. Önümüzde halving'e sadece 2-3 hafta kaldı. Halving'le beraber madencilerin çıkaracağı Bitcoin sayısı azalmaya başlayacak. Burada Bitcoin sürekli yukarı gidecek vesaire gibi düşünceler olmasın. Evet, Bitcoin'de yönümüz yukarı. Düzeltmeler sınırlı olacak. Zaten bunu uzun zamandır sizlerle paylaşıyorum. Belki de 8 ay, 1 yıl boyunca burada Bitcoin tarafında düzeltmelerin nereye kadar olabileceği ve yükselişlerin ne kadar devasa boyutta olabileceği, yine aynı şekilde altcoin'lerdeki yükselişleri konuşacağız. Ama bir noktadan sonra videolarda sizlere artık düşüş trendini de anlatmaya başlayacağım. Bunlar da tahmin olarak 8 ay sonra, 1 yıl sonra olabilir. O yüzden videoları kesinlikle kaçırmayın dostlar. Şu an Bitcoin beklediğimiz gibi yukarı yönlü hareketleri devam ediyor. Sizlere bakın, geçtiğimiz günlerde bir düzeltme hareketi vardı.
Bitcoin böyle 65 bin dolarlardayken videoda şunu söyledim. 58 bin dolar ile 61 bin dolar aralığından tekrardan yukarı dönüş bekliyorum dedim. Hatta yetmedi, tweet de attım bununla ilgili, bakın 19 Mart'ta attığım tweet, Bitcoin 59.800 ile 61.000 dolar aralığı önemli bir bölge. Buradan dönmesini bekliyorum diye direkt yazmışım dostlar. Grafiğe bakın, Bitcoin çakılıyor sırada. Herkes sessiz. Ben size döneceği seviyeleri vermişim. Ve Bitcoin gerçekten de 60.800 dolar seviyesinden yönünü tekrardan yukarı çevirdi. Yetti mi yetmedi. Hem videolarda anlattım hem de Twitter'da da bahsediyorum sürekli. Yönle ilgili tahminlerimi sizlere anlatıyorum. 66.200 dolar üzerinde 4 saat kalsın, tekrardan 70K üstü denemesi gelmesini bekliyorum demişim. Ve bu da geldi dostlar. Şu an 70.000 dolar üzerindeyiz. Bakın Twitter'dan takip etmiyorsanız kesinlikle takip edin. Türk Elit adresinden. Videoları kesinlikle kaçırmayın. Önce videolarda anlatıyorum. Sonra Twitter'da anlık bilgilendirmeler yapıyorum. Çünkü her dakika, her saat video çekmemiz mümkün olmuyor. Ama buralarda da ekstra fırsatları ve Bitcoin tarafındaki tahminlerimi sizlere anlatıyorum. Her taraftan takip çok önemli. Twitter'dan kesinlikle takipte kalın dostlar. Şimdi burada tabii ki Bitcoin'de şimdi neler bekliyorum onları size anlatacağım. Ama piyasada da önemli haberler var. Mesela Ethereum'la ilgili sürekli olumsuz haber akışları pompalanmaya başladı. Aslında bu olumludur. Çünkü piyasa yükselişteyken özellikle bakın mesela Bitcoin 70 bin dolar üzerini zorluyor vesaire. Bu dönemlerde gelen özellikle Ethereum tarafında veya da Bitcoin tarafında gelen olumsuz haber akışları olumlu olarak algılamanız lazım. Ethereum tarafı da önümüzdeki dönemlerde muhtemelen sert bir rally içerisine girecek. Belki halving'den sonra. O yüzden bu haber akışlarını basıyorlar. O yüzden bu haber akışlarını çok fazla itimat etmeyin. Ethereum bakın muazzam derecede geçtiğimiz boğalarda sergilediği performansın daha üstü bir performans bekliyorum ben. 1000 dolardan beri anlatıyorum. 1500-2000 dolarlardan beri geldik 3500-4000 dolarlara. Düşüncem hala değişmedi. Ethereum tarafında 10.000 ile 15.000 dolar arası boğada çok kolay bir hedef olacak. Burası bakın Ethereum'da günlük yakımları gösteriyor. Özellikle Proof of Stake olayından sonra Ethereum'daki yakımlara bakın. 26 Mart'ta 3290 Ethereum yakılmış. 25 Mart'ta 2720 Ethereum yakılmış. Yani her gün Ethereum yakılıyor. Çünkü Proof of Stake olayından sonra çıkan Ethereum'lar yakılan Ethereum'dan daha az bir konuma geldi. Bu da Ethereum'un arzını sürekli azaltıyor. Arzı kıt bir varlık. Piyasada çok önemli bir noktada çıkan projelerin tamamı Ethereum merkezi çıkıyor. Burada Ethereum'da güzel şeyler bekliyoruz dostlar. Yani bu olumsuz haber akışları kesinlikle düşüncenizi etkilemesin. Ethereum bu piyasanın amiral gemisidir.
Evet, Solana ağındaki meme coin hype'ı da devam ediyor. Meme coin hype'ın devam etmesi piyasa için olumlu dostlar. Bunu da şöyle algılayabilirsiniz. Piyasaya yeni kullanıcı çekmek için özellikle meme coin'lerde yaşanabilecek Coin Market Cap sıralamasını çok geride kalmış ve inanılmaz yükselişler sergilen meme coin hype'ı geldiği zaman bilin ki boğa gelmiş demektir. Çünkü piyasaya yeni kullanıcı çekmek için burada belli bir kitleyi kazandıracaklar meme coin'lerden. Sonra o kitle gidecek, çevresini anlatacak. Diyecek ki ben bu coin'den şu kadar para kazandım, şu kadar X yaptım. Ve sürekli piyasaya yeni kullanıcı çekecekler. Meme coin'ler ile piyasada boğa başlatılır. Boğaya yeni kullanıcılar çekilir ve piyasanın böyle hacminin artması sağlanır. Buradaki hype devam edecektir. Bir süre daha bu piyasa için olumludur dostlar. Ve şu an yapay zeka hype'ı devam ediyor. Sizlere bahsettiğim yapay zeka coin'leri vardı. Bugün Intel geliştiriciler için yeni bir yapay zeka hızlandırma programı başlattı. Yine aynı şekilde İngiltere'de yapılan bir araştırmada 8 milyon kişinin yapay zekadan dolayı, daha doğrusu 8 milyon çalışan kişinin yapay zekadan dolayı işi riske girdi diye. Çünkü yapay zeka hayatımızda öyle bir noktaya gelmeye başladı ki artık işlerde insanlar çalıştırılmamaya başlanıyor. Yapay zeka kullanımı arttıkça hem düşük maliyette buralarda kullanımı artacak ve maalesef insan gücüne de ihtiyaç azalacak. Yani yapay zeka önümüzdeki dönemlerde kendini konuşturmaya devam edecek. Sizlere tabii ki yapay zeka coinlerinden de bahsetmiştim. Onların da üzerinden geçeceğiz dostlar şimdi. Ama öncelikle Bitcoin'e bir bakalım istiyorum. Şimdi Bitcoin tarafı 70 bin dolar üzerine çıktı. Ama şöyle baktığımız zaman tam istediğimiz o hacim piyasada henüz yok. Yani böyle bir rekorlar kıracak, bir anda pat diye gidecek vesaire. Ama yönümüz yukarı. Bunu kesinlikle not edin. Peki bu süreçte Bitcoin'den ne beklememiz lazım? Çıkışlarda özellikle dirençleri takılması normal. Buradan Bitcoin bakın 57 bin 58 bin dolara inse dahi, yani şu bölgelere inse dahi hala boğa süreci devam edecek dostlar. İner mi peki? İnme ihtimali var. Bakın bunu 70 bin dolardayken söylüyorum. Ama burada herhangi ben bir spot pozisyonum vesaire bozmayacağım. Çünkü bu inişler toparlanmalarda çok hızlı olacak dostlar. Yani buralarda işte 57 bin dolara indi, 60 bin dolara indi, 61 bin dolara indi vesaire. Ama toparlanmalarda böyle hemen birkaç günde birkaç hafta içerisinde olacak. Çünkü önümüz boğa. Yani bu düşüşlerde ben spot pozisyonlarımı herhangi bir şekilde bozmuyorum. 70 bin dolardayken söylüyorum, piyasanın tekrardan böyle aşağılara gelme ihtimali evet var.
Ama dediğim gibi bu destekler korunacaktır. Özellikle 57 bin dolar desteği, 60 bin dolar desteği ve yönümüz yukarı. Yani ben 2024 yılı içerisinde Bitcoin'in 100 bin dolara aşmasını bekliyorum. Burada 150 bin dolarlara kadar çıkışlar beni hiçbir zaman şaşırtmayacaktır. O yüzden planlarımı buna göre kuruyorum. Bitcoin tarafının 200 bin dolar üstü bile zor değil. Hani buradan 70 bin dolardan 60 bine inmiş, 57 bin dolara iğne atmış vesaire. Bunlar benim için çok önemli değil. Yani evet, spot'taki coinlerimizde değer kaybı yaşanıyor. Ama ben önümüzdeki dönemlerde yaşanabilecek büyük yükselişlere odaklıyım. Bu yükselişleri de bekliyorum. Burada tekrar 68.800 kırılırsa aşağı doğru iğnelemeler olabilir. Ama bunlar geçicidir. Buralarda herhangi bir pozisyon değişikliği yapmam. Çünkü Bitcoin halving'den önce de hızlı bir şekilde 80 bin dolara gitme ihtimali yüksek. Halving'den sonra da gitme ihtimali yüksek. Bir noktadan sonra gidecek ve tekrardan geri dönmeyecek dostlar. Yani dönüşler sınırlı olacak. O yüzden ben pozisyonlarımı buna göre ayarlıyorum. Burada eski ATH'ı yani 73 bini kırarsa bu düşüş senaryosu iptal olur. Kırmazsa gevşemeler normaldir. İlla ki 57 bin dolar gelecek diye bir kural da yok. 65 bini yine atar, 66 bini yine atar. 60 bin dolara doğru geri çekilmeler yaşanır, hızlı toparlanır. Ha, şu an destek, trend desteği 65.200'lerden geçiyor. Bunu da söyleyeyim, 65.200. Hani ben bu civarları korumasını bekliyorum açıkçası Bitcoin'in. Ama aşağı gelebilecek bir düzeltmelerde Bitcoin'in hakkıdır. Buralarda belli bir süre gitgeller yapabilir ama önümüz boğa dostlar. Buna göre pozisyonlarımızı alıyoruz. Şimdi sizlere bahsettiğim altcoin'lerde de güzel yükselişler yaşanıyor. Bunlardan bir tanesi mesela şöyle başlayalım. Ethereum tarafı. Mesela Ethereum tarafı olumsuz haber akışları vesaire var. Ama bakın Ethereum tarafı henüz ATH'a çok uzak. Yani 5000 dolar ATH'ına bayağı bir uzak. Ethereum tarafı Bitcoin'e göre daha ucuz. Yani burada 3000 dolara her yaklaşma bana göre Ethereum'da fırsattır. Önümüzdeki dönemlerde 4800 doların aşıldıktan sonra o büyük rally, yani 8000 ve 10.000 dolara doğru yükselişler başlayacak. Ondan önce 3000 dolar gelirse bunlar işte son alım fırsatları olur dostlar. Şu an ise bakın tam ortada, tam böyle destek direnç bölgesinde tam ortada yer alıyor. 3600 dolar üzerindeki her kapanış bizi tekrardan 4000 üzerine taşır. Bunu da bilgisini vereyim. Geri çekilmeler fırsat Ethereum tarafında yönümüzün yukarı olduğunu söyleyebilirim. Sizlere bahsettiğim altcoin'ler vardı. Pixel mesela bunlardan bir tanesi. Gaming alanında benim en beğendiğim coin'lerden bir tanesi. 57 cent alımlarımız vardı. Şu an 77 centlerde. Pixel tarafında bence buralar dahi fırsat dostlar. Uzun vade için bahsediyorum. Çünkü 1 dolar üzerindeki haftalık kapanışlar bizi Pixel'de 3 ve 5 dolarlara götürecek. Tutmaya taşımaya ben kendi adıma devam ediyorum. Hani olur da şöyle 60-65 centlere Bir gevşeme gelirse güzel alım fırsatı olur. Cyber tarafı yine aynı şekilde şu an 13 dolar civarlarında, 15 dolarları gördük. 9 dolarlardan almıştık. Buralarda dostlar şunu söyleyebilirim. Özellikle 11 dolarlara doğru gevşemeler burada da fırsat olacaktır. ID tarafında Space ID 6x yaptık. 30 centlerde size bahsediyordum. 1.80 dolarlar geldi. Burada kilit açılımları vesaire oldu. En büyük kilit açılımını yaptı. Bu da bence boğa adına olumlu bir şey. Çünkü boğada çok fazla kilit açılım yok 2025'e kadar. Bu da fiyata inanılmaz bir etki yapacaktır. 6x yaptık. Buradan gevşedi 4x'lere kadar. Bence 1.10'lar destek ID tarafında. Buralarda gitgeller yaşanabilir. Ama sonra tekrardan hedefimiz 2 dolarlar olacak. Yani 1.10 dolara gevşemelerde eklemeler yapılabilir. Şu an bile zaten 4x'lerde geziyoruz. Synthetix tarafı benim beğendiğim altcoin'lerden bir tanesi. Burada da bakın artık 4.75 üzerinde kapanışlar gelmeye başladı. Geri çekilmeler olsa bile bence artık Synthetix tarafı çok hızlı toparlayacak ve 8.90 ve 11.90 dolarlara doğru yükselişin devam etmesini bekliyorum. Boğanın sonunda tabii ki 28 dolar seviyesini geçme gibi hedeflerim de var. Ama önce kademe kademe takip edelim diye düşünüyorum bu tarafta. Chiliz tarafı burada şöyle özellikle logaritmik grafikte baktığımızda bir kırılım geldi. Bu kırılımdan sonra buralarda onay süreci yaşanıyor. Burada da yükseliş devam edecek. Yani özellikle Bitcoin'de yeni bir ateş görüldükten sonra ve yükselişler sertleştikten sonra Chiliz tarafı da yükselişlerin devam edecek. Ben bunu 8 centliyken paylaşmıştım. Şu an bile neredeyse 2x'e yakın. Peki burada nasıl bir pozisyon almak lazım? 11 centlere gevşerse alım fırsatı dostlar. Onun altını beklemiyorum. Yukarıda gidecek çok fazla yolumuz var diye düşünüyorum. Uniswap tarafı yine aynı şekilde. Bakın burada 3x'e kadar yükseldi. Sizlere 6 dolardayken paylaşmıştım. Yaklaşık şu seviyelerdeyken. Buralarda güzel yükselişler yaşadık. Şu an bunu konsolide ediyor. 11-12 dolarlar bana göre kaçıranlar için evet bizim alım bölgemizden hala 2x yapıyor ama alım fırsatıdır. Yani uzun vade için Uniswap tarafında ben ATH'ın boğa döneminde geçileceği düşüncesinde DEX alanında önemli coinlerden bir tanesi. Ve burada 45 dolar geçildikten sonra çok rahat 60-65 dolarların boğa döneminde geleceği düşüncesindeyim. Burada Edu tarafı yavaş yavaş artık burada da Fırsat yükselişleri başlamak üzere diye düşünüyorum. Özellikle 90 sente gevşerse, yani Bitcoin tarafında aşağı işte iğneleme geldi vesaire olaylarına 90 sente gevşerse alamayanlar için fırsattır. Bizim alım bölgemizde 60-70 sentlerde geziniyor. 2x'e kadar geldik. Dediğim gibi 90 sent, 95 sent gelirse aşağı inelim, alım fırsatıdır. Gelmezse zaten yükseliş devam edecek dostlar. Önce 1.60, daha sonra 3 dolarlar diye devam etmesini bekliyorum. Yapay zeka dedik, bakın Arkham. Evet, çok gitti, 60 centlerden 55 centlerden sizlere paylaşıyordum. 3 dolarlar geldi, 4 dolarlar geldi. 6-7x yaptık. Ama buradaki trend de devam edecek bence Arkham tarafında. Özellikle 2,5 dolar güzel bir destek seviyesiydi. Geçtiğimiz günlerde test edildi. Alım fırsatı verdi. Burada 3 dolar üzerindeki haftalık kapanış bizi tekrardan 4 dolara, arkasından 5 dolara götürmeye devam edecek. Benim arkamda boğa hedefim 26 dolarlar dostlar. Bunun da bilgisini vermiş olayım. RDNT tarafı hareket etmeyen coinlerimizden bir tanesi. Diğerleri belli başlı hareketler yaptı. RDNT bizi bekletmeye devam ediyor. Ben de beklemeye devam ediyorum. Çünkü RDNT tarafı kötü bir coin değil. Özellikle son dönemlerde airdrop vesaire başlattı. Radiant Capital bence boğa döneminde farkını hissettirecek diye düşünüyorum. Çünkü bir borç alıp verme platformu dostlar. Bu platformlarda genellikle boğada güzel işler yapar ve sert yükselişler yaşanır. O yüzden tutmaya taşımaya devam ediyorum. Sabırla bekliyorum. Şunu diyor olabilirsiniz. Ya işte Arkham gitti, ID gitti, diğer coinler gitti, Uni gitti vesaire, Chiliz gitti. Burada RDNT'de herhangi bir X görmedik, herhangi bir yükseliş görmedik vesaire. Zaten sepetin önemi budur. Listenin önemi budur. Tek bir coin'e yatırım yapılmaz. Listenin tamamını alırsınız. O şekilde kumülatif bir şekilde büyüme sergilersiniz. RDNT'de zamanı gelince güzel bir şekilde gidecek. Şu an sabırlı olanları bence önümüzdeki dönemlerde güzel fırsatlar yaratacak dostlar. Aynı şekilde bakın sizlere bahsettiğim Jüpiter 0.44-0.50 aralığında bahsettiğim videolarda. Videolara özel bir coin'de 1.60 seviyeleri test edildi. Neredeyse 3-4x yaptı. Bence Jüpiter tarafı hala güzel. Yani 1.15 doların altını ben beklemiyorum. 1.60 geçildikten sonra 3 dolar yolculuğu başlayacak Jüpiter tarafında. Yine yapay zeka alanında işte ben ucuz coin arıyorum diyorsanız AI coin. Mesela ucuz kalmış coinlerden bir tanesi, yeni bir coin. 1.50 dolar önemli bir destek. Altını çok fazla beklemiyorum. Özellikle 2 nokta üzerindeki fiyatlamalarda, 2 dolar üzerindeki fiyatlamalarda 3 ve 5 dolarlara doğru yükselişin devam etmesini bekliyorum. Ayı yapay zeka alanında ucuz kalmış altcoin'lerden bir tanesi dostlar. Yine sizlere geçtiğimiz videolarda bahsettiğim bazı altcoin'ler vardı. Onlarda da yükselişler devam ediyor. Etmesini de bekliyoruz. Kripto paralarla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi şöyle kısa bir borsaya değinmek istiyorum. Borsa tarafında dostlar özellikle Seçime yaklaştıkça bir düzeltme süreci içerisine girdik. Ve tabii ki artan faizlerde paranın borsaya değil faizleri gitmesine yol açtı. Burada bence 8570, 8550 bu bölgeler 8500 önemli bir destek. Ben altını çok fazla beklemiyorum borsada. Birazcık daha buralarda zikzak çizecektir. Ama şöyle Haziran'a kadar 10.000 hatta böyle 13.000'lere doğru bir yükseliş hareketi bekliyorum açıkçası. Birazcık daha sabırlı olun. Elinizde hisseler varsa bence satış zamanı değil. Hatta 8500'e yaklaştıkça fırsat hisseleri değerlendirebilirsiniz. Bir noktadan sonra borsayı 10.000'e daha sonra 13.000 dolar 13.000 puanlara doğru götüreceklerini düşünüyorum dostlar. Burada da sabırlı olmak lazım diye düşünüyorum. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.